Adı NİSANER. iki bin on sekiz yılının altmış birinci tayı. Doğum tarihi on dört Mart iki bin on sekiz. Babası Özhaber, annesi Kepenek. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli sekiz santimetre, göğüs çevresi yüz seksen santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Asil Haber isimli tayla ana baba bir, Memduha, Özyel, Özpar, Rodosto, Asil Rüzgar, Bavepir, Hızlı Asiye, Buruk Mert, Bestekar ve Mezit Haber isimli taylarla babadan, Sonsuzluk isimli tayla anadan kardeştir.